Bir soru şöyle: son zamanlarda çok ruhsal sıkıntı içine girdim. Ticaretle uğraşıyorum ve işlerim de çok iyi gidiyor. Etrafımda bir sürü ticareten zorda, işi iyi olmayan tüccar arkadaşım var. Onlar tarafından nazar mı ediliyorum bilmiyorum. Ama ciddi anlamda bunalımdayım. Ailem de çocuklarımın düzeninde çok iyi. Ben ise bunalımdan kurtulamıyorum. Ne yapmamı tavsiye edersiniz? Bu bir imtihandır her şeyden önce. Bunu böyle kabullenin ve Allahu Teala'ya dua edelim, bilhassa teheccüd namazına kalkmak suretiyle abdestli olmaya çalışalım ve bu bunalımdan kurtulmak niyetiyle her gün 100 defa Estağfirullah, 100 defa salavat-ı şerife, Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah, 100 defa la havle ve la kuvvete illa billah, 100 defa da hasbünallahu ve nimel vekil. Yani bunları okumak 10-15 dakikanızı hani alır. Ondan sonra bir Fatiha, 3 İhlas, Felak ve Nas'ı. Evet, her gün bunları münasip bir zamanda bir bardak suya okuyup bunalımdan kurtulmak niyetiyle tabii ki okuyacaksınız. Okuduğunuz suyu da şifa niyetiyle içersiniz. Allahu Teala Şafi ismiyle sizlere elbette şifa ihsan edecektir. Bunda şüpheniz olmasın. Diğer